Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle en yakın en yakın olan arkadaşım Bahar'la bakın vlog çekeceğiz. Şimdi durdurup ben malzemeleri alıp geleyim. Geldik arkadaşlar.
Bir bunu mu yapacağız?
Evet.
Sadece bu mu? Güneş mi?
Şimdi güneş kremimizi vücudumuza sürüyoruz. Bahar çok komiksin. Ay sür Bahar bunda. Tamamdır. Bacağımı da sürüyorum.
Bacağımıza sürelim. Söyledik keşke biraz da.
Şimdi arkadaşlar yedir.
Ondan sonra da bu
Bahar niye yedirdin?
olsun, çok güzel parlıyor. Başka bir şey yapmayacak mıyız bundan sonra?
Arkadaşlar bu arada bu benim üç yaşındaki arkadaşım Bahar. İlk önce ben bununla tanışmıştım. Sonra arkadaşım olan Ece ile Ece ile de videolar gelecek. Siz hangi kim, kimle isterseniz onunla videolar gelebilir arkadaşlar. Ben bunu yüzüme yedirip geliyorum. Yedirdim arkadaşlar.
Başka bir şey yapmayacak mıyız?
Başka ne yapalım ki Bahar? Bekleyin ben bir bulup eşyalar falan geliyorum. Şimdi parfüm sıkıyoruz.
Ben bundan başka ne yapacak mıyız?
Tabii ki de şaka yaptım. Kolonyaydı bu. Bak getir. Yüzüne sürmedim. <laughs> İnşallah. Bahar şöyle gelsene videoya gözük. Arkadaşlar Bahar. Bahar videoda güzel görün. Bir dakika. Bunlar ne ya?
Daha ne yapacağız?
Başka kolye falan takalım mı?
Başka bir şey yok mu?
Yüzüm parlıyor. Bekleyin ben dudak kremimi alıp geliyorum.
Kolye.
Arkadaşlar şuradan kanalıma alıp şuradan like atmayı unutmayın. Hepinize.